How you like that? You gon' like.
Yani Veigar daha şey olabilir, uzun olabilir. Ona bir bakılması gerekiyor. Aha. Ben de koydum. Oğlum 5 kişiyi korkutmuyor muydu bu çar?
Abi ne yapıyor? Aram mı oynuyorsun?
Aram. Ölürsem komik olur. <gasps> Kurt vurma oğlum, son ısırı.
Kurt, kurt oğlum ya.
Heal. Can. Cansın. Cansın. Adro Lux oynuyor. Aynen hocam. Bundan sonra böyle. <laughs> Tristan'a biraz gergin. Takımı. <laughs> Of, gülmeyeceğim.
Of, adam haklı mı abi sence?
Gülmeyeceğim yani. <laughs> Çok birden çıkıştı ya böyle. Yani sizin gibi takım. Yani.
Abi Trist'in 10 maç 2000.
Ya Boray iyi diyorsun, hoş diyorsun da. Veigar'ın boyu kaç acaba şimdi? Sisu'nunkini biliyoruz. Veigar'ın da boyu bilirsek daha mantıklı bir kıyaslama yapabiliriz.
Abi Trist çok kötü bir eleman bu arada, haberin olsun.
Yani. Niye?
10 maç 2000.
Sen ne diyorsun? Eve gank yedik sıkın. 1.10. Sisu, Veigar mı 1.10? Veigar 1.10 değildir ve Sisu'dur 1.10. Veigar mümkün değil 1.10 olamaz. Veigar 1.20. Çok da bir fark olduğu söylenemez o zaman. Yani çok da Sisu'nun topukluları çıkarsak hiç, hiç fark olduğu söylenemez o zaman. Oğlum ne güzel. E atıyorsun, adamlar ölüyor. Aa, ben belden aşağı mı girecektim ki buna? O zaman karasat alamam. Düz vurup 20 gold kasıyorum.
Abi ışık seninle ya. Keşke biraz da benle olsa, yoksa kolay olmayacak.
Çaktırmadan farm aldık mı? Bir tane oğlum olsun o kadar. Bir tane de alalım. Adam benim tüm killlerimi dızlıyor. Bir şey demiyorsunuz. Biz farm almışız bir tane. Yani. Yani agalar.
Ha, Vayne oynayanlara ne deniyordu tapta?
Şöyle bire. Tapta iyi çocuklardır. İyi çocuklardır. 73 santimmişi. Hiç fark yok. Hiç fark yok. Hiç fark yok.
Asist bile alamadan kesti.
Oğlum ben bu çar zormuş yalnız, ben E tutturamıyorum. Ben niye E tutturamıyorum? Baksana oğlum. Ah, tutturdum. Bende mi sıkıntı var bir düşündüm ama. Evet Burak, artık e-girl olmaya karar verdim kanka. Düşündüm nasıl daha çok izlenilir diye. Artık bu sektöre giriş yapıyoruz. Artık Lux, Nami, Janna, Morgana, Yuumi dışında hiçbir çar oynamıyorum kanka. Bıraktım hepsini. Hepsi bak, kostüme bak. Kostümün tipe bak, anlayacaksın zaten gidişatın nereye gittiğini.
Yani aha.
Abi sen kostümü yanlış girmişsin.
Nasıl yanlış girmişim?
Abi tüm kızlarda Elementalist Lux var.
Bizde yok Arda. Donate gelsin alacağım. Öyle yapıyorlar değil mi? Donate barı koyuyorum şuraya.
Aynen. Koy abi sen barı o dolar.
Şimdi Kha'Zix o nasıl gank kanka? Öldü Kha'Zix olsun. Support Lux'ın güçlenme eşyası bildiğiniz üzere Luden.
Gayet iyi.
Luden aldıktan sonra karakterimiz güç patlaması yaşayacak. Gidişat Jackes, senin planlarından bahsetmedim. Konuşturtma beni. Amazon'dan verdiğin havuz siparişini burada hepimiz biliyoruz. Bak konuyu açtırtma. Yazma bir şey, işine bak. İşine bak yani. Muzlu havuzu bana anlattırtma burada şimdi. Daha dün yanımda söylediğini anlattırtma bana burada şimdi. Neyse. Hangi gidişat tartışalım şimdi Jackes.
Jackbes'in bakış.
Hangi gidişat daha iyi gidişat? Yani. Yani. Şuraya da ittirelim şimdi. Yani arkadaşlar yani bir şeyler planlanıyor öyle diyeyim ben size. Muzlu havuz söyledi dün adam. Yani muzlu havuzu dün yanında tak diye söyledi. Çerez parası dedi yani. Şuna bak dedi. Biliyorsunuz Jackes kostümleri de öyle diyor. Çerez parası diye. E'ye bak. Tak. Oğlum. Garip. Aha hayır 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 hayır.
Ben bu adamla nasıl eşit farm gidebilirim?
Harita ben ölüyorum. Helal. Vur.
Abi o adamın iki win'i var bu arada.
Vur oğlum.
Ona bile win aldırırsak.
Aha. Aha. Oğlum benden oluyor galiba Arda. Bir tane. Vur. Aferin lan. Vallahi helal. Tamam benden oluyor, benden oluyor. Benden oluyor arkadaşlar.
Abi benden de oldu galiba bir şeyler.
Tamam 3 tane de farm çaldım. Benden tam şu an oluyor. Şu an çok iyi ilerliyorum. Çok hızlı öğreniyorum. Bak inanılmaz hızlı öğreniyorum şu anda sektörü. Çok iyi gidiyoruz. Şunu alıp bir ayakkabı aldık inceden inceden aldık bir tane şundan. Trist nasılım İHA? Bunu bok gibi yazsın şuna. Öğrenecek çok şey. Jackes hayır kanka sen manyak mısın? Kill çalacaksın, farm çalacaksın, yanlış oynayacaksın, kalkanı sağa Q'yu sola atacaksın. Daha çok öğrenilecek şey var. Lütfen ve asla asla W fulllemeyeceksin.
Abi iyi gör nick'i bul bir tane.
Adrosu.
Adrosu.
Yani Sisu oluyorsa adrosu da olur bence. Şimdi şuradan Q'ya bak. Ah be oğlum. Yakındı yakındı. Yakındı yakındı. Uç oğlum şuraya bir he. Hop bidik hop bidik. Koy W'ya. Veigar ne vuruyorsun? Ayı. Ne vuruyorsun? Tak. Tak. Çara 200 vur. <gasps> 200 vurdum. Adrovo. <laughs> Bu da güzelmiş. <laughs> Adrovo. Adrovo. Oğlum bunun E'sini tutturmak harbi zormuş lan. Adamlar kaçıyor.
Abi Uvu yazıyorsun, hile geliyor otomatik.
Yazınca bak. Kill alacağım mı bunu yazınca?
Yok abi, büyük yazman lazım onları.
Hadi bana en başta böyle bir şey söylenmedi. Bana en başta bunun haberi verilseydi ben büyük yazardım.
Lux oynayayım. Kalkan basam win alamam.
Aynen öyle oğlum. The Sun verdi. Çok teşekkürler. Kutlu olsun abone. İkinci ay. Oy, he. Kanka E tutturamıyorum. Yemin ediyorum E tutturamıyorum bak. Çar'ın yapması...
Takipten çıkma vakti gelmiş.
Kanka Lux yani. Bikiniyi giy, havuzuna gir. Ben de senden takipten çıkacağım.
Ay fena kesti bizi.
Muzun gelsin, ben göreceğim seni o zaman. Aboneleri muza yazıyorum.
<laughs> Abonelerimize yazıyorum da.
Jackes işte oğlum. Dün planladık. Yeni sektör. Yani.
Abi kata cosplay'li mi geliyor?
Oy. Jackes.
Ha?
Sen saçları niye uzatıyordun?
Arkadan bağlamak için kardeşim.
Hayda.
Arkadan bağlamak için. İnşallah saçları devam edelim biz. Konu. Oğlum ADC'ye vur, ADC'ye vur. Hep support'a vur. Ulti at şuna. Şuna ulti at lan.
Abi sizin bot niye patates elo?
Oğlum <laughs> çok kötü elo bak. Tristana çok kötü elo. Şimdi tamam şunu da alalım.
Abi Veigar'ın sen bitkinliği gördün mü?
Ya oğlum ortalık karışık bak.
Adam öldükten sonra attı.
Ezreal'a Q atmışım. Ignite atmışım. Ah. Yok kimse vurmuyor adama.
Abi ben boşuna korkmuşum bu arada. Adamın sıfata bak taptaki.
Oğlum sen delmişsin orayı. Ninja tabi al biter orası.
Abi vurmuyor ki zaten adam.
Aa şey de mi yapsak? Jackes. Sadakat puanına böyle adını şuramıza buramıza yazacağız işine de girecek misin sen?
Sadakatle yazılır mı oğlum o?
O parayla yazacak Jackes doğru. <laughs> O planladı.
Yani siz de enayi misiniz?
O planladı yani. O parayla yazacak. 50 lira ver adını şurama yazarım yani.
50 lira ne oğlum?
Jackes.
1000 liraya alnıma yazarım işte.
Kanka Zegavon'a bile 30 liraya yazdırdım ben alnına. Yani vallahi 30'a alnına yazdırdım adını.
30 lira ne ya? Zega da düşmüş anasını satayım.
Adını bildiğin.
Çerez parası bile değil yani.
Burada Adro yazıyordu kanka alnında. Yani.
Jackes barınaktan mı konuşuyor? Çok kedisi var değil mi? Kaç kedim var?
Yok oğlum, bir tanesi şey yapıyor işte, miyavlıyor sürekli.
Hayır, o birinden mi çıkıyor o kedi?
O da kızgınlıktan.
<laughs>
<laughs> Bir tane mi o?
Ha,
Anladım.
aynen.
Volvox hoş geldin. Ya dediler abi ne var şu Lux Support'ta, ne buluyorlar? Bir al sen de oyna görelim dediler. 50 TL'ye boruya yazdırabiliyor muyuz? Bu soruyu cevaplamayacak kez. Şimdi şuradan ultim var. Oğlum bu çar vallahi bana göre değil. Bana bunu oynatmayın.
Abi hani oluyordu bir ara.
Yani bana oğlum kapıyorum. Hızlı öğreniyorum ama yani bu çar pek bize göre olmayan isim olmuş yani. Anladın? Kara satım da geldi. Biz pek beceremiyoruz bu muhabbetleri Arda. Ama 205 vuruyor EM Arda. 205 vuruyor. Bak baba izle. Tak. Ya atsana flash'ını oraya. E'ni atsana oraya. Havalı hareket yapacaktım. Niye E'ni atmıyorsun oraya? Jackes kaç paraya gözlüğe bedel yazarsın ve yayın yaparsın? Jackes aynen.
Gözlüğe bedel ne lan?
Gözlüğe bedel yazacaksın. Cu yazacaksın. Kaç paraya yapıyorsun bunları?
Yunan.
Onları planlamadık da.
Vallahi düşünmedim onları.
Onları biz yayın sonu plan. Jackes ondan geldi. Sonelya benim. Onları planlayacağız şimdi yayın bittikten sonra. Ondan geldi yani Burak.
Oğlum 2 saat yayın mı olur lan?
Kanka akşam da var. Ay sonuna kadar yani iki part 9'da bir daha var yani.
E, akşam oldu zaten.
Kaçacağım öyle yemek, dinlenme, videoyu atma falan filan.
He.
Oradan şey olacağım. Tekrar bir tur daha yayın ki. Bana geldi mi eğni atıyorsun edepsiz. Edepsiz sene. Oğlum bu çar ne kadar <laughs> yetenek tutturamıyorum. Ya şaka şaka çok kolay da ben siz gülün diye kaçırıyorum. Tutturayım mı artık? Hep siz gülün diye yaptım. Bunu da siz gülün diye yaptım. Yani çok değişik bir çarmış oğlum bu. E'si yavaş yavaş gidiyor. Yakındaysa gitmiyor. Yani bu ne bu? Ama şu Tristana'yı bile 3-1 yaptıysam Arda ben bu oyunu bitirmişimdir diye yorumladım bunu.
Abi Tristana'nın 10 maç 2 win'i var ya. Adam ilk defa görüyor gibi bir şey.
Yani süper oğlum. Adama win almanın nasıl bir şey olduğunu hatırlattık. Oğlum oraya yürüsene. Mana yok benim. Manyak. Bir tankladım senin için.
Ne yapıyor lan Tristan'a?
Efendim kanka?
Ne yaptı Tristan öyle?
Girdi kesiyor çocuk oğlum.
Tamam. Oğlum bunun ultisi tutmuyor. Aa Kinder. <gasps> Kinder geliyor, Kinder geliyor, Kinder geliyor, Kinder geliyor. Kaçtım. Arkadaşlar ulti konularını biraz daha çalışmam lazım. Ultide çok gelişmiş olduğum söylenemez. Ulti konularına daha bakacağım ben. Oh, farm almak ne kadar zevkli lan bununla. Vallahi oh. Lux OTP oldum artık ben Jackes. Oğlum yukarı yürür diyorum, yukarı yürümüyor.
Maşallah maşallah.
Aşağı yürür diyorum, hiç yürümüyor. Bu adam yürümüyor. Ben bunun olduğu yere atayım bence. Yani. Elleme beni. Bak. Bak Ezreal oğlum. Hayatının tekini atarım sana. Hayatının tekini benden yersin. Bak git bulaşma bana. The base. Tamam ben arkadaşlar Char'ı öğrendim. Char şu an... Vallahi kafa atacağım. Ezreal şu an
Sen daha son ultiyi.
Sıfa 5 gel.
kanka kaçar şimdi. Ben base'e para harcayayım biraz öyle atacağım. Bak bunu ufuk getiren de yani eşya çok yakışıyor. Tamam bunu bir kasalım. Oğlum ben Lux Morgana videonda çok iyi Lux oynuyordum.
Karamür almamışsın oğlum.
Karamür alınıyor muydu buna?
O tabii.
Tamam kanka. Sonraki base'de potu sattım. Karamür'ü çektim senin için. Öğreneceğim. Daha ilk ders. Vex ölen isim o. Vex nasıl geldi mi hiç karşına Burak?
Yok, sürekli banlanıyor ki. İki tarafta banlıyor. Çok güçlü galiba.
Oğlum ultisi çok manyak bir şey. Nocturne ultisi gibi bir şey atıyorsun. Kill alırsan bir daha atıyorsun ama Allah belanızı vermesin.
Oğlum mesela kaçırdın ultiyi ama nasıldı ya? Adam öldürünce bile tekrar geldiğini gördüm ben.
Yok artık. Adam o öldürmemiş.
Şey mesela ultiyle adam öldüremedin ya, ultinin pasifi gitti. O ulti attığın adamı öldürürsen yine geliyor. Öyle saçma bir şey var.
Onu kaldırırlar kanka. O çok yaşamaz o.
Evet, ben de öyle dedim.
Onu kaldırırlar. Çok tutmazlar onu. O gitti o. Ben sana diyeyim. Ejderi çaldım demin ultiyle arkadaşlar. Ya lan Kha'Zix gözüküyormuş. Geliyorum. Geliyorum. Şuradan ulti bakacağız. VP eyvallah eyvallah bak. VP Lux yazıyorlar chatten de.
<chuckles> Oo, bizim bek zayıf abi.
Allah belanızı vermesin. Ben bir daha da Lux oynamayacağım. Oğlum.
Şuna vurun şuna. Şuna vurun ölsün şu artık.
Veigar'ın flash'e bak.
La ulti attı ittirdi adamı. Sana büyük farm yok. Benim ultiler ne böyle ya? Oğlum. Ulti atsam çok iyi oyuncuyum bu arada. Yani ultiler tutmuyor benim. Ultiler benim bir sıkıntı var. Kostümü bile çektim. Yani sadece Lux almak denmez buna yani. Böyle Lux anladın mı ama? Ultilerde patlama olmuş gibi benim yani. Onun önüne geçilmeli bence. Yapma öyle vallahi öyle şeyler yapma. Yapma öyle şeyler. Düzgünce oyun oyununu defol git. Oyuna top lane çarı lazım. Bence ADC yapsınlar bir tane güzel. Oh, tüm farmları aldım.
Tapta her şey oynanabiliyor ki istenirse.
Aha. Oy. Ne? Hile hile kesin hile. Maç sonu reportlandın, derdini Riot'a anlatırsın. Adliyede görüşürüz. Şimdi şuraya da E. Lux Support gördüğünüz gibi kazanıyor arkadaşlar. Çok güçlü. Size de tavsiyem kesinlikle Lux Support oynamanız yönünde. Yani gerçek bir iyi görüyor. RP yapıyorum. RP yapıyorum aslında. Aslında RP yapıyorum. Şimdi ultimiz var. Ben bu ultiyle bir kill almadan bu oyunu bitirmek istemiyorum. Bu ultiyle bir kill alınacak artık Arda. Nasıl alacağız bilmiyorum. O Vayne'i ayarlat bana. Birini ayarlatın yani.
Abi Vayne gold vermiyor.
Birini umurumda değil, kill alsın. Ultiyle kill almak istiyorum yani. Oha. Allah cezanı vermesin seni. Vurma bana. Bana vurma.
Aha ölmedim.
Oğlum kaçın Arda.
Ne kaçmış abi canım fırlandı. Al abi.
Ay Lux işte bu oğlum.
Yes.
Çok güçlü çar ya. Kanka.
<laughs> Çok güçlü çar ya.
Kanka bak.
Oy.
Kanka.
Boratello'ya bağladık abi.
Aa! Oy ben alamadım ki. Nasıl aldım? Ay Lux.
Morgana'ya bak.
Lux burayı oynayan isim oldu Johnny. İşte arkadaşlar koyduk subtifi. Bak 2-5 2-2-5. Farkımız tarzımız. Çok iyi oynadık buraya. Çok iyi oynadık buraya. Yani yok ettik oğlum Smurfing yani. Taşıdık dümdüz.
Abi yayının başlığına Lux çok OP ya.
Lux oğlum ne kadar güçlü bir çarmış böyle ya. İnanılmaz. Oh my god yani. Oh my god it's crazy man. Anladınız mı? O tarz bir çar yani. Çok iyi oynuyoruz şu an. Şu an adeta yani oyunu bitiren isim olduk.
Şuna bak. Ulti mi attı bu demin? Değişik şeyler atıyor bu çar ya. Bak hep yürüyeceği yere atmaya çalışıyorum ama hiç yürümüyorlar. Demek ki Plat Elo yürümeyi bilmiyor.
Adam nereden fear attı abi, o ne?
Oy. Oğlum garip bir çarmış bu lan. Ben buna bir bakarım. Botta gider mi ki bu?
Yapılır bence.
Asisti kaptık bak. Boş durmuyoruz. E basıyoruz. W basıyoruz. O asisti kapıyoruz oradan. O asisti oradan kapıyoruz. Güzel. Oğlum 513 vurdum lan. 513 vurdum oğlum adama. Bunun oyunun en güçlü desteği. Arda böyle klik yok, yapma klik. Beni koy tam yola. Belki dedim geliyorlardır. Şimdi bak var mı? Ben birine tek atarım bu arada.
Oynasak mı abi?
Bak yukarı dojlar diyorum. Dojlamıyor. E'ye bak 530 duruyor. Arda. Arda bu kim? Arda ölen isim oldum ben. Arda sen de ölen isim oldun. Çevir, çevir, çevir. Gordon.
Ölmedim.
Helal lan. Arda devam, Arda devam. Kaçma, kaçma, kaçma. Oraya aslında ben oynadım bu arada. Oraya benim oynadığımı Arda zaten biliyordur yani, değil mi Arda?
Abi fena oynadın ha orayı.
Orayı bitirdim. Orayı ben bitirdim bir kere. Onu zaten hani siz biliyorsunuzdur. Belki gözünden kaçan izleyiciler olabilir diye orayı bitirdim. Yaptığım bak. Lux RP yazılmış zaten. Yani orayı bitirdik abi. Orayı bitiren isim olduk. Ulti ile kill alamadım lan.
Psikolojik destek. GG.
Bitti. Adam yazmış. Yeah bro, Lux well played man demiş. Oğlum Kha'Zix'e bak lan. Yeah bro, Kha'Zix well played man. Ben de ona diyeyim. Bitirmeyin lan. Bir ulti atmak istiyorum. Nexus'a ultiyle last hit attım. Aa, tak.
Abi ulti Nexus'a vuruyormuş.
Vurdu bak, bitirdi. GG. Easy. Zorlandım mı? Yok, zorlanmamışım. Hiç zorlanmamışım.
People talking, let them hate. Rain apartment.